Merhaba değerli dostlar. Ders dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün inşallah Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatı'ndan Sözler isimli eserinden on yedinci sözden on yedinci sözün ikinci makamından yıldızları konuşturan bir yıldıznameyi okuyacağız inşallah hep birlikte. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir vakit Barla'da Çam Dağı'nda yüksek bir mevkide gecede semanın yüzüne baktım. Bir vakit Barla'da, Isparta'nın Eğirdir ilçesinin Barla nahiyesinde Çam Dağı'nda, Barla köyü nahiyesinde biraz daha uzağında Çam Dağı'nda yüksek bir mevkide, işte çam ağacı, katran ağaçlarının olduğu o yüksek tepede, mevkide gecede semanın yüzüne baktım. Göğün yüzüne baktım gece. Yıldızlar orada çok daha berrak, net görünüyor. Gelecek fıkralar birden hutur etti. Bu gelecek yazılan şeyler birden hatırıma geldi. Yıldızların lisan-ı hal ile konuşmalarını hayalen işittim gibi bu yazıldı. O yıldızların lisan-ı hal diliyle, yani hal ve beden diliyle konuştuklarını, konuşmalarını hayalen işittiğim gibi geldi, bu yazıldı diyor. Yani onların diyor o hal diliyle e, sanki bizimle konuştuklarını hayalen bunu bu şekilde hayal ederek bunları yazdım diyor. Nazım ve şiir bilmediğim için şiir kaidesine girmedi. Yani e, vezinli söz, ölçülü söz söyleme ve şiir bilmediğim için diyor. Şiir kaidesine, şiir kurallarına göre yazılmadı. Ona, ona göre e, böyle şey yapmayın, eleştirmeyin diyor. Yani şiir, şiirimsi görünüyor ama şiir değil diyor yani. Tahattür olduğu gibi yazılmış. Yani hatıra nasıl geldiyse bu şekilde yazılmış. Tekrar onu şiire benzeteyim ya da zorlayayım diye üzerinde çalışma yapılmamış yani. Akla, akla nasıl geldiyse, nasıl hayal edildiyse o şekilde yazılmış. Dördüncü mektup ile otuz ikinci sözün birinci mevkıfının ahirinden alınmıştır. Yani oralarda da bulunmaktadır. Yıldızları konuşturan bir yıldızname. Şimdi ben ilk olarak bunu bir bütün olarak diğer arka sayfada da var. Bir bütün olarak okuyup ondan sonra tekrar başa dönüp tek tek yorumlamaya çalışacağım inşallah.
Yıldızları konuşturan bir yıldızname. Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine, name-i nurini hikmet, bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş hak lisanıyla derler. Bir Kadir-i Zülcelal'in haşmeti sultanına, birer bürhan-ı nur efşanız vücudu saniya, hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz. Şu zeminin yüzünü yaldızlayan nazenin mucizatı çün melek seyranına, bu semanın arza bakan, cennete dikkat eden binler müdakkik gözleriz biz. Haşiye. Yani cennet çiçeklerinin fidanlık ve mezracı olan zeminin yüzünde hadsiz mucizat-ı kudret teşhir edildiğinden semavat alemindeki melaikeler o mucizatı ve o harikaları temaşa ettikleri gibi ecram-ı semaviyenin gözleri hükmünde olan yıldızlar dahi güya melaikeler gibi zemin yüzündeki nazenin masnuatı gördükçe cennet alemine bakıyorlar. O muvakkat harikaları baki bir surette cennette dahi müşahede ediyorlar gibi bir zemine bir cennete bakıyorlar. Yani o iki aleme nezaretleri var demektir. Tuğba-i hilkatten semavat şıkkına, hep kehkeşan asasına, bir Cemil-i Zülcelal'in desti hikmetle takılmış pek güzel meyveleriz biz. Şu semavat ehli, şu semavat ehline birer mescid-i seyyar, birer hane-i devvar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi-i cebbar, birer tayyareleriz biz. Bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Hakim-i Zülcelal'in, birer mucize-i kudret, birer harika-i sanat-ı halikane, birer nadire-i hikmet, birer dahili hilkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle yüz bin dille yüz bin bürhan gösteririz, işittiririz insan olan insana. Kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü, hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize musahharız, müşebbihiz, zikrederiz abidane, kehkeşanın halkayı kübrasına mensup birer meczuplarız biz dediklerini hayalen dinledim diyor Üstad Bediüzzaman Said Nursi Barla'da, Çam Dağı'nda. Yani o işte e, kendi başına, yalnız başına kalıp e, o dağ başında tefekkür ettiği zamanlarda e, hatıra gelen yazmış olduğu bir bölümü okumuş olduk. Bunu tekrar baştan yorumlamaya çalışalım inşallah.
<clears throat> Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine, yani sevimli ve tatlı hutbesine, yani o aydınlık gece vaktinde, yani parlak açık bir gökyüzünde gece vaktinin ortasında yıldızlar dağ başında, diğer şehir ışıkları olmadığı bir anda parlak bir şekilde görünüyor. Çok daha berrak görünüyorlar yani. Böyle bir mevkiye çıkıp böyle bir temaşa ettiğiniz zaman sanki onlar sevimli ve tatlı bir hutbe, bir e, söz söylüyor, bir e, ifadede bulunuyorlar. Yani şirin bir tatlı ve sevimli bir şey söylemek istiyorlar bize. İşte bunu dinle diyor. Yani bizlere de diyor. Biz de böyle bir aslında doğaya çıktığımız zaman böyle gece vakti yıldızları, özellikle yaz mevsimlerinde e, gece ortasında böyle yıldızları, ışıkları çok etkilemediği bir ortamda yıldızları seyrettiğimiz zaman işte onların o tatlı hutbesini, tatlı sözünü, sevimli sözlerini işitebiliriz ve dinleyebiliriz. Nasıl dinleyeceğiz peki? Name-i nurun hikmet, hikmet bak ne takrir eylemiş. Yani hikmetin nurlu mektubu bak ne takrir eylemiş, ne yazmış, ne bildiriyor bize yani. Name-i nurun hikmet, yani hikmetin nurlu mektubu, o ışıklarla, o yıldızların ışık parmaklarıyla, o kelimeleriyle, o sözleriyle, o harfleriyle bize ne söylüyor, ne belirtiyor, ne ifade ediyor yani. Hikmetli bir şekilde tabii ki bu da oraya bir hikmetle takılmışlar. Bir amaca göre, bir gayeye göre takılmışlar. Hep beraber nutka gelmiş hak lisanıyla derler. Yani hep birlikte konuşmaya gelmiş o bütün yıldızlar hep birlikte konuşuyorlar. Hak lisanıyla, hak diliyle derler. Bir Kadir-i Zülcelal'in haşmet-i sultanına birer bürhan-ı nurefşanız vücudu saniye, hem vahdete hem kudret, kudrete şahitleriz biz. Yani onlar hal diliyle şunu diyorlar, dilleriyle. Hep birlikte nutka gelmişler. Yani konuşmaya çıkmışlar ve bize vücut diliyle, hal dilleriyle diyorlar ki bir Kadir-i Zülcelal'in, yani kudreti her şeyi kuşatan ve sonsuz haşmet ve yücelik sahibi olan zatın, yani Allah'ın haşmet-i sultanına, o saltanatının büyüklüğüne, ihtişamına birer bürhan-ı nurefşanız, nur saçan bir deliliz biz diyor. Işıklarımızla, parlaklığımızla buna bir deliliz diyor yani. Işık saçan birer deliliz. Her bir yıldız yani. Güneşimiz de bir yıldız zaten. Uzayda baktığımız zaman orta derecede bir yıldız. Ne küçük ne çok büyük. Yani ondan küçük yıldızlar da var, ondan çok daha büyük yıldızlar da var. Yani her bir yıldız o ihtişamıyla, o büyüklüğüyle, o haşmetiyle o zatın celal sahibi olduğuna, yani büyük ve yüce, büyüklüğüne ve yüceliğine, haşmetine karşı birer ışık saçan delilleriz biz diyor yani. Onun vücudu salih, yani onun varlığına, her şeyi sanatlı bir şekilde yaratan Allah'ın varlığına birer ışık saçan deliliz biz diyor o bütün yıldızlar.
Kendi yıldız olmalarıyla, ışık saçmalarıyla binlerce, milyonlarca kilometre öte, ışık yılı ötesinden ışıklarının bize gelmesiyle o sanin, o yaratıcının, o sanatkarın varlığına ışık saçan delilleriz biz diyorlar. Ve onun da hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz diyorlar. Yani onun tek olduğuna, bir olduğuna ve onun kudretine, onun gücüne ve iktidarına şahitleriz biz diyorlar. Çünkü o kadar yıldızı ayakta tutmak, çevirmek, evirmek bir güç ve kudret ve iktidar istiyor yani. Ve bunları da birbirine çarptırmadan bir ahenk ve düzen içerisinde çevirmek de bir birlik istiyor. Başkaları karışsa karıştırır. O yıldızlar senin, bu yıldızlar benim diye aralarında kavga çıkar o zaman. Olmaz yani o zaman. Dolayısıyla o sanatkarın da tek olduğuna ve onun güç ve kudret sahibi olduğuna birer şahidiz biz diyor bütün yıldızlar yani. Şu zeminin yüzüne yaldızlayan nazenin mucizatı çün melek seyranına, bu semanın arza bakan cennete dikkat eden binler müdakkik gözleriz biz. Yani bu zeminin, bu yeryüzünün yaldızlayan o nazenin, o ince, nazik, narin, taze mucizatı, o mucize eserleri, işte çiçekleri, böcekleri, kelebekleri düşünelim, nazenin. Çün melek seyrana ki onlar o e, meleklerin seyre, seyrettiği e, alem bunlar. O güzellikler, o nazenin şeyler, o canlılar, bebekler düşünün, değil mi? Bütün yavruları düşünün, hayvanların yavrularını düşünün, insan yavrularını düşünün veya ihtiyarlarını düşünün, fark etmez. Hepsi melek seyranına, nazenin o mucizata karşı e, bir zeminin yüzünü yaldızlayan bu nazenin mucizatı ki meleklerin seyranına olan şeye de bakıyoruz biz diyor. Bu semanın arza bakan, yani bu gökten diyor yeryüzüne bakan ve cennete dikkat eden, yani hem yeryüzüne bakan hem cennete bakan binler müdakkik dikkatle bakan gözleriz biz. Yani biz hem dünyayı görüyoruz, o nazenin varlıkları, o çiçekleri, böcekleri, kelebekleri, bebekleri, o ihtiyarları falan her şeyi görüyoruz dünyada. Aynı zamanda cenneti de görüyoruz biz diyor yani. Binlerce diyoruz biz, biz diyor bunlara dikkatle bakan gözleriz biz diyor. Üstad burada bir haşiye demiş, bir dipnot koymuş. Yani cennet çiçeklerinin fidanlık ve mezracı olan, yani o cennet çiçeklerinin bir fidanlık yeri, mesafesi olan, bir tarlası olan zeminin, bu yeryüzünün hadsiz, o sayısız mucizat-ı kudret, yani o mucizevi eserler, o kudret mucizeleri teşhir edildiğinden bu yeryüzünde, değil mi? O çiçeklerin her bir çiçeği, her bir böceği, bir arıyı ele alın, değil mi? O küçücük varlıkları bir ele alın, değil mi? Her bir o küçük varlıktaki e, cereyan eden o mucizevi yaratılışı dikkat edin. Bir hikmetle, bir gayeyle bir işlevi var yani. Bir kudret mucizesi teşhir edildiğinden yeryüzünde semavat alemindeki, o gök alemindeki, gökler alemindeki melaikeler, o melekler o mucizatı, o mucizevi eserleri ve harikaları temaşa ettikleri gibi, onlar o melekler dünyadaki bu varlıkları izledikleri, seyrettikleri gibi Ecram-ı semaviyenin, yani gök cisimlerinin, o semadaki gök cisimlerinin gözleri hükmünde olan yıldızlar dahi nasıl melekler bu yeryüzündeki varlıkları izliyorsa, bu semavat ehlinin cirmlerinin gözleri hükmünde olan yıldızlar dahi güya melekler gibi, sanki o melekler gibi zemin yüzündeki, bu yeryüzündeki nazenin, o ince nazik varlıkları, masnuatı, o sanat eseri varlıkları gördükçe cennet alemine bakıyorlar. Yani bir cennet alemine bakıyorlar, onların sonsuz olarak yaşayacağı yeri, bir de dünyaya bakıyorlar. Cennet alemine bakıyorlar, dünyaya bakıyorlar. O muvakkat harikaları, o geçici olan, dünyada geçici olan o harikaları baki bir surette, yani devamlı ve sonsuz bir şekilde cennette dahi müşahede ediyorlar gibi. Yani o varlık tamam burada geliyor, dünyaya geliyor, doğuyor, büyüyor, ölüyor ama aynı zamanda o yıldızlar bir de cennet tarafına baktığı zaman onları baki olarak hayatlarına devam ettiğini de orada görüyorlar. Onları müşahede ettikleri gibi bir zemine, yani bir yeryüzüne, bir cennete bakıyorlar. Yani o iki aleme nezaretleri var demektir. Yani bu yıldızlar demek ki bu iki alemi de görüyorlar demektir. Hem dünyayı görüyorlar hem cenneti cehennemi görüyorlar. O tarafa da bakabiliyorlar. O manada bir binler müdakkik gözleriz, dikkatle bakan gözleriz biz diye yıldızlar bize söylüyorlar. Tuğba-i hilkatten semavat şıkkına, hep kehkeşan asasına bir Cemil-i Zülcelal'in desti hikmetle takılmış pek güzel meyveleriz biz. Tuğba-i hilkatten, bu yaratılış ağacından semavat şıkkına, yani gökler tarafına, gökler tarafındaki hep kehkeşan asasına, o Samanyolu galaksisine, o, o dallarına ayrılmış ve yıldızları Samanyolu galaksisine baktığın zaman böyle dallara ayrılmış şekilde, o sanki bir ağacın dalları gibi, yaratılış ağacının birer dalları gibi oraya dağılmış bir Cemil-i Zülcelal'in desti hikmetle takılmış pek güzel meyveleriz biz. Yani bir ağaca benzetiyor ve ağaca takılan meyvelere benzetiyor. Bir Cemil-i Zülcelal'in, yani heybeti ve yüceliği sınırsız, güzelliği sonsuz olan Allah'ın desti hikmetle, yani hikmet eliyle bir gayeye, bir amaca göre takılmış pek güzel meyveleriz biz. Yani her bir yıldızın bir meyve gibi düşünün. O meyveler bir hikmetle, bir amaca, bir gayeye göre olarak takılmış. Hepsinin bir işlevi var yani. Dolayısıyla bir cemil, yani hem güzelleştirme kastı var. Yani her şeyi güzel bir şekilde yapan, güzelliği sonsuz olan ve her şeyi güzel yapan Allah'ın güzelleştirme kastıyla taktığı güzel meyveleriz biz diyor aslında. Hem haşmetli hem celal sahibi, yüce hem de güzel. İkisi bir arada. Burada cemil güzel anlamda, celal haşmetli, heybetli anlamında. Yani hem heybetli, haşmetli hem güzel. İkisi bir arada yani. O yıldızlar hem haşmetli, heybetli hem de güzeller. Onu hikmet e, eliyle takılmış, desti hikmetle takılmış. Çok güzel meyveleriz biz diyor.
Şu semavat ehline birer mescid-i seyyar, birer hane-i devvar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi cebbar, birer tayyareleriz biz. Şu semavat ehline, yani semada yaşayan varlıklara, o meleklere, ruhani varlıklara, demek ki yıldızlar da birer böyle bir mekan, e, o varlıklar için, melekler ve ruhani varlıklar için onlara birer mescid-i seyyar, yani bir birer, birer gezici mescid, birer gezici cami, ibadet ettikleri, secde ettikleri birer yer oralar, mescitler gibi. Birer, birer hane-i de var, birer dönen ev, o yıldızlar dönen, döndüğü bir ev. Birer ulvi çok yüce aşiyane, birer yuva, yüce bir yuva. O melekler ve ruhani varlıklar için çok yüce birer yuva onlar için. Birer misbah-ı nevvar, yani nurlu kandil, ışıl ışıl yanan nurlu bir kandil. Onları yakmıyor çünkü o melekleri, ruhani varlıkları. Birer gemi cebbar, yani büyük ve azametli bir gemi onlar. Onlar için çok büyük. Birer tayyareleriz biz. Yani birer uçağız. Her bir yıldız o melaki ve ruhani varlıklar için birer gemi, birer uçak, birer böyle e, kandil, ışıl ışıl yanan kandil veya çok yüce bir yuva veya dönen bir ev veya bir mescit şeklinde. Her birinin farklı bir fonksiyonu da olabilir bu şekilde. Bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Hakim-i Zülcelal'in, birer mucize-i kudret, birer harika-i sanat-ı halikane, birer nadire-i hikmet, birer dahi hilkat, birer nur alemiyiz biz. Bir Halik-i Zülkemal'in, yani kudreti her şeyi kuşatan, sonsuz mükemmellik sahibi olan Allah'ın, o kemal sahibi ve her şeyi takdir eden, her şeye kudreti yeten, gücü yeten Allah'ın birer bir hakim-i Zülcelal'in, sonsuz yücelik ve heybet sahibi olan ve her şeyi hikmetle yapan Allah'ın, yani celal sahibi ve hakim olan, hikmetle yapan ve sonsuz haşmet sahibi, yücelik sahibi olan Allah'ın birer mucize-i kudreti, kudret mucizesi. Her bir yıldızı düşünün, o, onu o şekilde yaratmak, o şekilde dizayn etmek, o şekilde yerine yerleştirmek, birbiriyle bağlantılarını kurmak. Düşünelim hepsini tek tek. Birer mucize-i kudreti, birer kudret mucizesi, birer harika-i sanat-ı halikane. Yani Allah'ın yarattığı sanat harikası. Yaratılmış bir sanat harikası. Halikane, Allah'ın yarattığı o harika mahsus, o yaratıcıya mahsus bir sanat harikası. Onun yarattığı bir sanat harikası. Her bir yıldızı tek tek incelediğimiz zaman bir sanat harikası.
Ve onun tarafından yaratılmış. Birer nadire hikmet, birer dahi hilkat. Yani bir gaye için benzersiz bir şekilde yaratılmış. Yani her bir sanat eseri için ne diyoruz? Benzeri yok başka. Tek yani örneği yok her bir sanat eseri için. O nadire hikmet. Yani bir gaye için benzersiz şekilde yaratılmış bir sanat eseri. Nadire hikmet. Bir dahi hilkat, yaratılış harikası. Hilkat, yaratış, dahi hilkat, bir yaratılış harikası. Birer nur alemiyiz biz. Bir ışık, aydınlık alemiyiz. Değil mi? O ışıktan yaratılmış, nurdan yaratılmış. İçinde ateş de var ama ışık da var. Yani güneşi şu anda görüyoruz, işte bakıyoruz. Işığı var, ısısı da var. Ama bize ne yapıyor? Yani e, şey yapmadan, e, çok aşırı durursa tabii rahatsız ediyor ama yakmadan ama ısıtarak. Değil mi? Işığı aydınlatıyor. Gözümüzü kör etmeden aydınlatıyor. Yani onun için e, hem ışık var, aydınlık, hem ısısı var. Bir nur alemi, bir nur var yani. Işık, aydınlık var yani. Çok ilginç, e, enteresan aslında bu ışık ve ısı ve yani değil mi? Olmasaydı nasıl görecektik, nasıl anlayacaktık alemi, her yeri. O ışığın kendisi bile bir harika yani. Ve on, her bir yıldız da ayrı bir şekilde böyle özel olarak yaratılmış. Böyle yüz bin dille yüz bin bürhan gösteririz, işittiririz insan olan insana. Bu şekilde yüz bin dilimizle yüz bin bürhan, yüz binlerce sarsılmaz güç, güçlü deliller gösteririz. Kime? İşittiririz insan olan insana. Yani işitebilen, bakabilen, görebilen insan olan insana bunu gösteririz ve işittiririz. Ama bunu görmek istemeyen, buna bakmak istemeyen, bunu dinlemek istemeyen, rahatsız olan bunlar, e, tabii ki ona da ne bir şey diyemeyiz. Ona, ona yani bunlar ne diyor? İnsan olan insana dinlettiririz diyor. Demek ki onlar insan olmak istemiyorlar. Başka varlık olmak istiyorlar demek ki. Demek ki insan olmanın bir özelliği de kainatı bu şekilde okuyabilmek, o yıldızları okuyabilmek, o çiçekleri, böcekleri, bebekleri, kelebekleri, onların her bir varlığı okuyabilmek aslında. Yani her bir varlık kendi diliyle, kendi hal diliyle o yaratıcı, o sanatkarı anlatıyor. Bunu görebiliyorsan, bunu okuyabiliyorsan insan olan insan bunu görebiliyor zaten. İnsan olmayan yani ya da insan gibi düşünmeyen ya da insan gibi insani özellikleri kullanmayanlar bunu göremiyor. Ne oluyor? Şeytani duygu ve düşüncelerle kullanarak bunları örtüyorlar, kapatıyorlar, rahatsız oluyorlar bunlardan bahsedilmesine tabii ki. Bunlardan kim rahatsız olmaz? Gerçek manada insan olmak isteyen insanlar rahatsız olmaz. İnanma, inanan insanlar, yani gerçekten bu hakikati görmek isteyen insanlar bundan rahatsız olmak olmaz. Rahatsız olanlara baktığı zaman demek ki hakiki manada insan olmak istemeyenlerdir. Şekil olarak insana benziyorlar ama huy ve mizaç ve karakter ve düşünce olarak çeşitli mahlukata, çeşitli hayvanlara, çeşitli şeytanlara benziyor olabilirler onlar da. Onun için e, yani olabilirler diyoruz. Onu hakikatini biz bilemeyiz. Onu ancak Allah bilir. Onu ancak onları yaratan bilir.
Zaten şöyle diyor, kör olası dinsiz gözü görmez oldu yüzümüzü, hep hem işitmez sözümüzü hak söyleyen ayetleriz biz. Yani o kör olası dinsiz gözü, yani inanmayan, bize inanmayan o gözü görmez oldu yüzümüz. Yani bize bakıp da hakikati görmüyor. Yani bizi bir yaratıcımız olduğu, bizim kendi kendimize böyle olamayacağımız biri bizi birinin yarattığını görmüyor yani. Biz nasıl kendi kendimize olabiliriz? Nasıl bir tesadüf bizi ortaya çıkarabilsin? Nasıl böyle tabiat bizi ortaya çıkarabilsin? Biz nasıl kendi kendimize bir araya gelip olabilirim yani? Bizi birisi yarattı diyorsun. Bunu nasıl göremezsin diyor yani. Hem işitme sözümüzü hem de söylüyoruz. Bak şu anda söylüyoruz, dinliyorsun. Ama bu sözü işitmiyor ya da işitmek istemiyor ya da dinlemek istemiyor. Rahatsız oluyor. İşitmez sözümüzü, dinle bizi bir diyor. Bir bak çık şöyle aydınlık bir yaz gecesinde çık dışarıda bir bak bakalım yüzümüze. Biz tesadüfen olabilir miyiz? Biz rastlantıyla olabilir miyiz? Biz, bizi sebepler yapabilir mi? Hangi sebep, hangi Samanyolu galaksisi bizi yapabilir? O da yapılmış zaten. Ya bir başka yıldız beni yaratamaz ki. Nasıl olacak yani? Birisi yarattı beni işte. Bunu göremez yani. Bunu, bu sözümüzü işitemiyor musun? Bir çık bak, dinle bizi bir, bir, bir o gözle bak bakalım. Çünkü hak söyleyen ayetleriz biz. Yani biz gerçeği doğru söyleyen ayetleriz, delilleriz biz yani. Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize müsahharız. Yani bizim e, damgamız bir, turramız bir, yani nişanımız bir, Rabbimize müsahharız. Yani her bir varlığı yaratılış gayelerine ulaşmaları için muhtaç olduğu şeyleri veren, onları terbiye edip idaresi egemenliği altında bulunduran Allah'a biz musahharız. Onun emri altındayız. Yani o yaratıcıya boyun eğmişiz. Biz de onun, onun boyunduruğu altındayız. Her şey onun boyunduruğu altında olduğu gibi biz de ona boyun eğmişiz. O Rabbimize biz de boyun eğmişiz. Onun emri altındayız biz de. Ve siz de diyor yani aslında. Biz de siz de hepiniz de yani. Biz bu dilimizde bizim mührümüz bir, turramız bir, sikkemiz bir, her şeyimiz, imzamız bir. Birisi bizi imzalamış, bu şekilde yaratmış. Müsebbihiz, zikrederiz abidane. Yani biz tesbih ederiz de Allah'ın şanına layık bir şekilde ifadelerle onu anarız. Kendi dilimizle, kendi halimize, kendi duruşumuzla, kendi beden dilimizle onu tesbih ederiz. Onu zikrederiz abidane. Yani kulluğa yaraşır bir şekilde biz zikrederiz. Biz kendimize düşen vazifeyi bu şekilde ne yapıyoruz? Yapmaya çalışıyoruz. Kulluğumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz. Kehkeşanın halkayı kübrasına mensup birer meczuplarız biz. Kehkeşanın o yani Samanyolu galaksisinin halkayı kübrasına, o büyük halkasına mensup olan, ona dahil olan, ona bağlı olan birer meczuplarız biz. Bir cezbeye gelmiş, dönen, etrafında dönen birer meczuplarız, delileriz biz. Yani deli de, deli anlamında da kullanıyor aslında.
Cezbeye gelmiş, bir çekim kanunuyla dönen anlamında demektir. Meczup cezbeye gelmiş. Yani bir, bir şey çekiyor onu, onları çekiyor. O halkanın etrafında döndürüyor. O Samanyolu halkasının, Samanyolu galaksisinin etrafında o büyük halkada döndürüyor. Bu şekilde onu cezbeye getirmiş Allah. Yani Kehkeşan'ın o Samanyolu galaksisinin halkayı kübrasına, o büyük halkasına mensup, ona bağlı, onun, onun üyesi birer meczuplarız, cezbeye kapılmış dönen birer üyeleriyiz biz dediklerini hayalen dinledim diyor Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri. İnşallah bizler de bunları duymayı, görebilmeyi, işitebilmeyi bizlere de, bütün dinleyen herkese de, diğerlerine de nasip etsin, dinlemeyenlere de herkese de nasip etsin inşallah diyerek bugünkü dersimizde burada tamamlamış olalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.